Çok yüksek seviyeler, inanılmaz bir talep patlaması var ama hani bu gerçek mi, realistik mi onu tartışıyorduk ve konuşuyorduk. Gene orada da temkinli olmamız gerektiğini söylemiştin. E, nitekim geride çekildi, yani dört bin doların altına geldi ons fiyatı. Burada tekrardan bu bir düzeltme hareketidir. Tekrardan yukarı yönlü hareketlenme bekler miyiz? Altın fiyatlarının bu kadar yükselmesinde hala dayanabileceğimiz temel bir e, bileşen var mıdır?
Şimdi rally'nin nedenini açıklarken bu bireysel yatırımcı talebi demiştik ve bu, bu bizi aslında şu şekilde korkutuyor. O yukarı yönlü hareketler sonrası düzeltmelerde kar realizasyonları daha ön planda olabilir. Ee, şimdi son iki ay ve işte üç ayın verisini göreceğiz. Merkez Bankası'nın alımlarına bakacağız. Hani son çeyrekte böyle yüksek alımlar yapıyorlar mı diye ama bu fiyatlardan çok alabileceğini düşünmüyoruz açıkçası. Geçmiş patern en azından bize bunu gösteriyor.